Mutfağıma hoş geldiniz değerli izleyicilerim, sevgili takipçilerim. Bugünkü tarifim kakaolu pankek. Sade pankeklere göre lezzeti 2 kat oluyor. Çok daha lezzetli oluyor. Hemen nasıl yaptım anlatıyorum. 4 yemek kaşığı toz şeker ve 2 tane yumurtayı güzel çırpıyoruz. Pürüzsüz bir kıvam alana dek. Üzerine bir su bardağı süt ekliyorum. Çırpmaya devam ediyorum. Ununu, kabartma tozu ve vanilyasını ekleyeceğim. Bir su bardağı un ekledim. Kıvamına göre ekleme yapacağım. Yeterli gelmezse unum. Bir yemek kaşığı kakao ekledim. Çırpıyorum. Kakao miktarını daha da artırabilirsiniz. Kıvamı akışkan olacak. Bir yemek kaşığı daha kakao ekledim ve çırpmaya devam ediyorum. Un ve kakao miktarı yeterli geldi. Kıvamı istediğim gibi oldu. Tavamı yüksek ateşte ısıttım. Orta ateşe aldım. Çok az yağ sürdüm. Tavanızın yanmaz, yapışmaz bir tava olması önemli. Yoksa yapışır tavaya çevirmekte çok zorlanırız. Bir kaşık yardımıyla 1,5-2 kaşık arası dikkatli bir şekilde ekliyorum. Ocağım orta yükseklikteki bir ateşte dediğim gibi.
Hamurlar göz göz olmaya başlayınca yavaş yavaş çeviriyoruz. Böyle yumuşak silikon bir spatula ile kolay oluyor çevirmesi. Ortasına kadar spatulayı itip bir hamlede çevirmek gerekiyor. Kakaolu pankeki gerçekten çok beğeneceksiniz. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Ben çok beğendim. Normal pankeklerden çok daha güzeldi tadı. Sizler de hamurun kıvamını, tavasını ve çevirmesini güzel ayarlarsanız harika pankekler elde edebilirsiniz. Deneyecek olanlara kolay gelsin, afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın. Yeni tariflerimde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.